Evet, e, Cevdet Kudret'in Kayseri Lisesi'ni ve o dönem Kayseri'yi anlatan Havada Bulut Yok isimli romanı. E, bin dokuz yüz otuz dörtte trenden inişiyle başlar. O dönem Kayseri'nin çok meşhur bir oteli vardır. İstanbul Oteli'nde kalır. Ertesi gün Kayseri Lisesi'nde göreve başlar.
Yaşadığı yoklukları, sıkıntıları, değil mi?
Yoklukları tabii.
Toplumun genel gerçeklerini, her şeyi burada yansıtıyor.
Tabii o dönem Kayseri'yi anlat.
Sosyal yaşantıyı öğreniyoruz.
Tabii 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 tabii. Tabii.
Yani bir kitap içerisinde Cevdet Kudret'in sadece biyografisi değil, aynı zamanda o dönemin maddi, manevi bütün gerçeklerini öğreniyoruz, değil mi?
Tabii o dönem Kayseri'yi anlatır.
Altyapıyı.
O
Evet, Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun e, sevgilisi, filmlere ve aynı zamanda da birçok e, sosyal medyada paylaşımlara yol açan Mari İstanbul Üniversitesi'nde felsefe eğitimi yapıyor.
Felsefe, felsefe eğitimi alıyor. Daha sonra e, heykel tıraşlık merakı oluyor. İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi heykel bölümüne öğrenci olarak gidiyor. Orada da Bedri Rahmi asistan öğretim görevlisi. Bedri Rahmi ile orada tanışıyorlar. Aralarında bir yasak aşk ilişkisi başlıyor. İşte Bedri Rahmi karadutum, Çatal Karam, Çingenem diye şiir yazıyor. Başka şiirleri de var. Talaslım diye şiiri var. Ve o dönem İstanbul'da edebiyat sanat dünyası içerisinde Mari, Bedri Rahmi'nin Talaslısı namıyla tanınıyor.
Hı hı.
İşte kırklı yılların ortasında Mari rahatsızlanıyor. Tüberküloz hastalığına tutuluyor. Bedri vefat ediyor.
Vefat ediyor tabii.
Bedri Rahmi o dönem birçok eserini buna ilaç parası tedarik edebilmek için yok pahasına satıyor ve bin dokuz yüz kırk yedi yılında İstanbul Alman Hastanesi'nde Mari Gerekmezyan hayata veda ediyor. Ne diyor? Türküler bitti, halaylar durdu, horonlar durdu, al damar, mor damar, şah damar sustu. Bahçeler put kesildi birer birer, meyveler salkım saçak taş. Bir bulut uçardı, başıboş bedava. Yandı, kül oldu. Hüzün geldi, baş köşeye kuruldu, yoruldu yüreğim, yoruldu.
Okuma dünyasının, kitap dünyasının en başta insanın konuşma, kendini ifade etme e, güzelliğini kazandırdığını en güzel örnek olarak sizde görüyoruz. Bunun dışında e, bilgi, birikim, insanlarla paylaşım, bunu insanlara aktarma, bunlar çok çok önemli meziyetler ve bütün bunların e, rol model bir insandan çıktığını, size geldiğini, kitap dünyasına sizi kazandırdığını ve sizin de insanları kitap dünyasına kazandırdığını görüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. İz bırakan insanlardansınız.
Teşekkür ederim.
Eminim e, bu şehir e, ve birçok insan, e, insan hayatları içerisinde çok fazlasıyla yeriniz var ve İziniz daim olacak.
Teşekkür ediyorum her zaman.
Toplantılarımızın baş köşesindedir Ali Bey ve her zaman bir e, başucu kitabımız gibidir. Çok değerli bir kültür hazinesidir. E, bizimle beraber oldu, bize zaman ayırdı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Son olarak insanlara e, bir Ali Peker olarak mesaj vermek istediğinizde mesela neler söylemek istersiniz?
Valla en çok dilediğim şey ülkemde kitap okuyan insanların sayısının çoğalması. Bazen arabam olmuyor, tramvayla geliyorum. Herkesin elinde birer tane telefon. Evet, bir kez gördüm tramvayda kitap okuyan bir hanımefendi. Tanışmak ihtiyacı hissettim. Devlet hastanesinde çalışıyormuş. Yine bir beyefendiden de birkaç tane kitap gördüm. Ben öğretmenim dedi. İnsan bu güzelliklerden mutlu oluyor, onur duyuyor. Şimdi dünü anlamak, dün neler yaşandığını öğrenmek, ondan ders çıkartmak için okumak gerekiyor. Dünü okumak gerekiyor. Platon tam milattan önce üçüncü yüzyılda devlet tasa tahayyül etmiş, devleti yazmış. Onları okumak gerekiyor. İdeal bir devletin nasıl olmadığını gerekiyor. Biz daha çok e, hep menkıbeler üzerinden tarih anlatmayı seven bir toplumuz.
Ya da filmlerden öğreniyoruz, şimdi dizi filmlerden.
Filmlerden, evet, aynen öyle. Bir arkadaşımla işte Osmanlı tarihi hakkında ben diyor e, Cengiz Han hakkında ben filmde izledim. Filmlerle olmuyor.
Ki onlar gerçek tarih değil, değil mi?
Onlar gerçek tarih değil.
Kurgu.
Hele son dönemlerde yapılan o tarihi filmler gerçek tarih değil. Gerçek tarih okuma, öğrenmek için o konularda araştırmalar yapmış, arşivlerden arşivler taramış, ömrünü vermiş çok değerli akademisyenlerimiz var, çok değerli yazarlarımız var. Onları okumak gerekiyor. Bugüne bir anlam kazandırabilmek için veya size anlatılan öykülerin öyle olmadığını, aslının başka şekilde olduğunu bilmek için.
Bilinçli insan duruş sergileyebilen, yeri geldiği zaman e, yalan, yanlış, e, dezenformatik e, bilgilere e, tepki verebilen insandır.
Aynen.
Ama bilmeyen insan ne oluyor? Kitle oluyor, sürü oluyor, yönlendirilebilir, kolay manipüle edilebilir oluyor, değil mi? Öyleyse e, kendi aklımızla kendi doğrularımızı yaratabilmek için okumalıyız diyoruz.
Yani ben en son okuduğum kitaplardan biri çok değerli Üstad Feridun Emece'nin Fetih ve Kıyamet. Orada yazıyor. Bizim tarihimizde Ulubatlı Hasan diye bir şahsiyet yok. Tabii o sancağı o İstanbul surlarına diken aslanlar var ama içinde Ulubatlı Hasan isminde biri yok.
O da bir sembol.
Aradan kırk elli yıl geçtikten sonra biri bir öykü yazmış. Oraya bir karakter oturtturmuş Ulubatlı diye. Bizim tarihçilerimiz de bağışlasınlar beni lütfen. Onu almışlar Ulubatlı Hasan diye bir karakter. Tekrar yeniden başlasam, tarih bölümünde okuyup o arşivler arasında ömrümü tüketmek isterdim her zaman.
Çok güzel.
Ben hayranlık duyuyorum o üstadlara, o değerli bilim insanlarına. Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Size sağlıklı, uzun bir ömür diliyoruz. İnşallah o istediğiniz de olur.
Çok çok teşekkür ederim.
Ama tarihçiler bile gelip sizden birçok şey öğreniyor.
Elimden geldiğince okumaya çalışıyorum.
Yani illa sınavlardan geçip, illa e, o akademik eğitimi alıp da tarih bilgilerine vakıf olmak da bir şey ifade etmiyor Ali Bey. E, nice nice insanlar var. Günde on sekiz saatini okuyarak kütüphanelerde geçirip belgeleri açığa çıkaran, yani araştırmacı e, ve ifade edebilen insan olmak için illa e, üniversite sınavlarını kazanmak da gerekmiyor. Siz zaten ayaklı bir kütüphanesiniz.
Çok çok teşekkür ederim. Bu arada bizi izlemek lütfunda bulunan değerli izleyicilerime saygılarımı sunuyorum efendim.